Herkül name, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes.
Kin ve nefret hiç kimseyi mutlu etmez. Ne sizi ne de karşınızdakini.
Bizim Haluk Beylerin yaptıkları şeydi. Selamla meselenin içine giriyor, selam deniyor. Ne manaya geliyor? Sonra Bosnalı bir Hristiyan kadın konuşturuyorlar burada. Bakmış iseniz ona. Orada diyor siz selamla geldiğinizden dolayı kaldınız burada. Kılıçla gelenler geldikleri yerde kalmadılar. O benim için her zaman hicrandır. Aklıma gelince ağlamak için kendimi zor tuttuğum Endülüs yenilgisi. Oraya kılıç zoruyla girilmiştir. Sekiz asır kaldıktan sonra yine silinip süpürülüp atılmıştır orada. Ama gönüllere girerek girmişseniz o toplumun içine, gönülleri fethederek ülkeyi fethetmişseniz şayet orada kalıcı olmuşsunuzdur. Bir dönemde belki çok bir eracif baskınına uğrayabilirsiniz. Fakat zamanla toplum onlar üzerinden atar, bir kabustan sıyrıldığı gibi ve yeniden olması gerekli olan yerde olur. Bugün Balkanlarda belli ölçüde esen hava da odur yani. Yumuşakça girilmiş, tekfurların şiddeti, hiddeti kırılarak belki orada o masum halk onlara mülayemetle davranmış, dinlerine karışılmamış, arzu edenler seçmişler, dillerine karışılmamış konuşmuşlar o dillerini. Arzu ederlerse hakim ülkenin dilini de konuşurlar.
Selam.
Senin atalarının izini bu topraklardan neden çıkartamıyorlar biliyor musun Adem öğretmen? Çünkü selamla geldiler. Kılıçla geleni söküp atarsın ama selamla geleni ancak aleykümselam diyebilirsin.
Ve ilk Müslümanlardaki temel dinamik de buydu. Buydu, onun için girdikleri her yerde selam ruhuyla girdiler ve girdikleri yerde kaldılar. Bakın yetmiş seksen sene komünizmin pençesi altında ezilen insanlar bile siz size ait değerlerle gittiğinizde hüsnü kabul gösterdiler. Ruhlarında vardı. O bütün bütün öldürülmemişti. yetmiş sene, seksen sene ne demektir yani?
Bu üç tane neslin geçmesi demektir. Üç nesil gidiyor yani burada. Sen mektepte onu görmüyorsun, camide onu görmüyorsun, sokakta onu görmüyorsun. Devletin baskıları o mevzuda tam aksini gösteriyor sana. Fakat bir yönüyle selam ruhuyla girildiği için oluyor. Ama kaba kuvvetle tepelere binerek, balyoz indirerek girdiğiniz yerlerde yedi asır, sekiz asır kalsanız bile bir gün söküp atıyorlar sizi bünyelerinden. Bunlar zoraki geldiler buraya deniyor. Yani o filmdeki, sinema filmindeki temel espri de bu. Kadın da öyle diyor zaten. Hristiyan olan bir kadın öyle diyor. Selamla gelme esas. Esenlik, esenlik, esenlik.
Size gerçek bir mutluluk söyleyeyim mi? Başkalarının mutluluğu için yaşayın. Sadece karşınızdaki insan mutlu olsun diye bir şey yapın.